Arkadaşlar selam. Anlatacağım bir sürü şey var. O yüzden hızlı girmek istiyorum mevzuya. Nelerden bahsedeceğim bugün? Deneme analizi yapacağım. Kafa Dengi Ekstra ki çok kısa sürecek. Bayağı kısa sürecek. Deneme analizlerini çok daha seyrek tutmak istiyorum artık. Daha kısa tutmak istiyorum. Seyrek değil de. Seyrek yanlış oldu. Daha kısa tutmak istiyorum artık. Neler yapacağımdan bahsedeceğim. Bir de şu videoda bir yanlış anlaşılma olmuş. Artık yanlış anlaşılmalardan vallahi yoruldum ama yapacak bir şey yok. Açıklamam gerekiyor bunu. Bu denememde bakın kapa şey başla tsunami oluyor yazmışım. Ki gerçekten tsunami. Ama ben bu tsunami'den kastımın benim bu tsunami'den kastımın bu denemedeki netim yüz bir yetmiş beş, bu denemedeki netim doksan altı. Aradaki altı netlik farka ben tsunami demişim gibi anlaşılmış. Hayır. Ben bu denemede bakın şu videodaki denememde yüz on, yüz on altı net. Bunda şunda doksan altı net çıkardım. yirmi netlik bir fark var. Bununla bunun arasında on netlik bir fark var. Bununla bunun arasında on netlik bir fark var. Yanlış hatırlamıyorsam artık. Burası biraz yanlış hatırlıyor gibi olacağım da. Bununla bu arasında yüz net gibi fark var olması lazım. yüz oha yuh on netlik bir fark olması lazım. Yani bu yüz, şu yüz netti, şu yüz on netti sanırım. Ee, on on değişiklikler olunca ben ona dalga, tsunami falan dedim. Özellikle hatta on nete de değil, şununla şu arasındaki farka ben yirmi netlik farka tsunami dedim. O yanlış anlaşılmış. Ee, tekrarlamak istiyorum. Eğer ki benim e, söylediğim şeylere inanmıyorsanız ya da sahte buluyorsanız lütfen ya başka kanallara gidin ya da bunu bana belirtmek istiyorsanız kibar bir dille beni eleştirin. Ya da merak sorun yani. Sen niye bu beş netlik farka e, tsunami dedin? Hani ne oluyor falan diye kibar sorun. Çünkü birbirimizi kırmaya gerek yok. Aa, düşürüyordum telefonu. Birbirimizi kırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi asıl mevzuya gelelim. Direkt kimseyi videoda böyle uzun uzun tutmak istemiyorum. Netimi direkt göstereceğim. Bakın. Tamam, şimdi minik yorumlarımıza geçelim. Dediğim gibi kısa tutmaya çalışacağım. Ben bu denemeye girdiğim zaman işte bugün salı on Ekim iki bin yirmi üç, ondan bahsetmedim galiba. Bugün salı, dün girdim denemeye. Bugün her şey açıklandı. İşte cevap anahtarı falan. Ben bu denemeye girdiğimde iki saatlik uykuylaydım. Denemeden hiçbir beklentim yoktu. Hatta Kafa Dengi Ekstra T Y T Matematik Soru Bankası var. Bende soruların yüzde doksanı e, deneme yanılma sorularından ibaret. Ve o yüzden ben biraz daha soğuk bakıyordum. Diyordum ki çok kötü soruları olacak bunun. E, zor olacak, yapamayacağım. Zaten uykusuzum. Yap geç kafasındaydım. E, ancak o iş öyle olmadı. Yani Türkçenin ilk sorusu hayvan gibi zor geldi bana. Odaklanamadım. bir ile iki, yani A şıkkı B şıkkı olabilir gibi geliyordu bana sürekli. Bayağı bir beş dakikamı harcadım. Yani kötü de bir başlangıç yaptım açıkçası. Ama ilerledikçe çok kolay soruların da olduğunu, zaman kazanabileceğimi fark ettim ve bu şekilde bir net geldi. Yani mesela matematiğin en kolay sorusunu göstereceğim. Bu minvalde sorular yok hep ama böyle de bir soru var demek için gösteriyorum. Soruyu okuyun, çözün. Ne kadar kolay bir, yani bu kolaylığa kadar düşmüşler, onu demek istiyorum yani. Hani zor soru da var ama çok zor değil.
Hiçbir soru çok zor değildi burada. Ama çok kolay vardı dediğim, gösterdiğim gibi. O yüzden o minvalde bir denemeydi. yüz on virgül yirmi beş yaptık. Ee, fazla gösterişli e, tepkilerden kaçınmaya özen göstereceğim. Her ne kadar benim duygularımı yansıtmayacak olsa da bu dediklerim. Ama özet geçmek gerekirse güzel bir net. Ee, özellikle o şartlar altında benim için gerçekten iyi bir net. Ama deneme zorluğuna bakacak olursak daha iyisini yapabilirdim diye düşünüyorum. Ee, gayet nesnel bir yorum oldu galiba. Şimdi neler yapacağımdan bahsedeyim. Benim işte bu dediğim gibi bugün salı, Cuma ve cumartesi günleri T T ve A Y T denemelerim var. Okulda yapılacak olan ve o şey kurumsal Türkiye geneli denemeler değil. Öğretmenlerin hazırlayacağı deneme. Bu denemenin olayı şu. Benim için önemli. Bayağı önemli bir deneme. Çünkü kişi bazlı bir problemimin e, V S'sinin döndürüleceği bir deneme diyebilirim. Artık bu cümleden ne anlarsanız. Ben kapalı cümleler kurmayı çok severim. E, dolayısıyla bu deneme bir şey hani önemli benim için. Her türlü e, halledebileceğim bir şey olmasına rağmen mümkün olduğunca full'e yakın bir e, net çıkarmak istiyorum. O yüzden e, birkaç gündür böyle bir dersi çalışayım, tam oturtayım, bitireyim günü mantığıyla çalışıyorum. Bugünün o mantığı da şu: kimya ve biyoloji. A Y T biyoloji ve A Y T kimya çalışacağım bugün. Paraksilen'den e, kimya ve elektriğin neresine? Redox'tan başlayacağım. Nernst eşitsizliğine kadar ilerleyeceğim. Biyolojide de genden proteini çalışacağım. Proteine ünitesini çalışacağım. Ee, o da nereye kadardı? Protein sentezine kadar sanırım. Tam hatırlamıyorum da çalışacağız işte. Ama böyle bayağı konuyu özümseye özümseye çalışacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Matematik bakarım biraz da. Sonra günü kapatırız. Bayağı buradaki tüm videoları bitireceğim. P D F'lerini falan çözeceğim. Yanında da çalışacağım kitaplar var. İşte biyoloji, biyotik, matematikte bilgi sarmal çözeceğim. Onun ödevleri var. Ee, öyle ilerleyeceğiz yani. Bugünün programı o. Bu arada şey, abi videonun başında onu söyleyecektim. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi yapacağım yapacağım dedim ya ben. Ondan bahsedecektim. Şöyle bir mevzu var. Ben normalde e, yazın işte bugün bunu yaptım, bugün bunu yaptım videoları çekebilen biriyken artık çok fazla çekemiyorum. Sebebi basit. Okul sonrası ders çalışmam gerekiyor ve ders çalışmam bittiği zaman gece yarısı oluyor. E, gece yarısı olduğu zaman da hani ders vlogu çekme şey enerjim kalmıyor. Deneme videolarını tahmin edeceğiniz üzere o, o öyle ilerlemiyor. Netlerim geliyor. Analizini yapıyorum videoda hemen. O yüzden e, böyle biraz da şey özen göstereceğim artık. O tarz videolara ağırlık vereceğim. Hani dün bunları yaptım, bugün bunları yapacağım tarzında. Çünkü o hani direkt o gün içerisinde neler yaptığımı anlatamayacak kadar yorgun oluyorum gün sonu. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. E, ben gidiyorum. Saat ikiye kadar çalışacağım galiba bugün. Hiç hani yolcu yoluna gerek diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi çalışmalar.